Oğlum P U B G mi lan bu drop düştü.
Aha Umut zombi geliyor, hem de dağcı zombi. Lan seni ben demin öldürmedim mi?
Sesi.
Aman Umut dayanıklılığım tükendi.
Benimki de tükendi. Benimki tükendi de.
Vur. Düştü düştü düştü.
Aha. Kendi kendine düştü amına. Lan yürü git. Amına.
Vurmuyor.
Vuramıyorum.
Öldü.
Kaç şöyle vur, kendine vurdurtma.
Oğlum bandajım var da neden kullanamıyorum ben bunu?
Dayanıklılık tükendi diyor.
Şu an bunu kullanamazsın diyor. Neden ama? Enfeksiyon mu kaptım? Bacağım da kırık.
Ben de bacağım kırık. Açlık susuzluk var.
Umut. Zombi. Arkanda.
Kaç amına koyayım, uğraşma onunla. doksan. Gidek bir bakalım neymiş ora.
Umut yerdeki şu şeyi kontrol etsene bunu.
Tuzak olmasın.
Oğlum dur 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 şey, şeyi alalım.
Ee, kurşun çıktı amına koyayım.
Şeyimiz al onu da eee, direncimiz yükselsin biraz.
Aha kuş yuvası buldum.